otobüs şoförlerimize Eylül ayı itibariyle psikolojik danışmanlar eşliğinde iletişim becerileri stres yönetimi öfke kontrol teknikleri araç kullanımı ile duygusal tutum ve davranışları içeren 15 gün süreli eğitimleri başlatıyoruz. Ayrıca ileri sürüş teknikleri ve seviye 3 eğitimleri vererek güçlü bir şoför kadrosunu oluşturuyoruz içinde kliması, güvenlik sistemi, engelli bireylerimizin ve bisikletlerin taşınmasına uygun, kaliteli ve konforlu 20 otobüsümüzü filomuza kazandırmış olduk. 2022 model 12 metrelik Procity model otobüslerimiz ile toplu taşıma alanında gençleşiyor ve güçleniyoruz. Otobüslerimizin toplam maliyeti bir grader iki kamyon takriben 51 milyon TL'yi yatırmış olduk. Allah yardım etti bu konuyla ilgili. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensiplerinden dolayı ve de Çevre Bakanımızın bizzat ilgilenmesinden dolayı İller Bankası marifetiyle 50 milyon TL'yi şehrimize kazandırdık ve şu eserlerimizi beraberce kullanacağız inşallah. Hemşerimizin seyahat boyunca güzel vakit geçirmeleri daha güvenli ve konforlu hale getirmesi için aldığımız toplu taşıma araçlarıyla birlikte ulaşımda çok daha iyi bir seviyeye geleceğiz inşallah. Bunun yanı sıra çalışmalarımıza kullanmak üzere bahsettiğim gibi 3 milyon 100 bin TL'lik son model 18,5 tonluk bir grayleri de belediye filomuza kazandırdık. Böylece yollarımızın yapım ve onarımı daha hızlı şekilde gerçekleşecektir. Filomuzda şu anda toplam araç sayısını bir o kadar da yükseltmiş olduk. 8 gradere ve 42 adet damperli kamyon çıkarmış olduk. İki adet aracımız ise 500 bin TL değerinde üst yapı yenilemesi yapılarak altyapı ve heyelan taşlı heyelan taşları nakil için kapaklı dampere çevrilmiş oldu. Evet efendim, Başkanım buradayız. Çok sakal.